İstanbul Esenyurt'ta bir adam eline pompalı tüfeği aldı ve husumetlilerin oturduğu kahveye peş peşe ateş açtı. İçeridekiler de tabancayla karşılık verince mahalle karıştı. İşte silah seslerinin yankılandığı o anlar.
Şehrin ortasında pompalı tüfeği aldı. Husumetlerinin olduğu kahvehaneye gelişigüzel ateş açtı. Burası İstanbul, Esenyurt. Eline pompalı tüfeği alan adam husumetlerinin oturduğu kahvehaneye geldi. Namluyu üzerlerine doğrulttu ve peş peşe tetiğe bastı. Masada oturanlardan biri de kendi tabancasını çıkardı ve pompalı saldırgana karşılık verdi. Karşılıklı çatışma sonrasında pompalı tüfeği olan adam önce oradan uzaklaştı ama az sonra tekrar çıka geldi. İçeriden kalabalık grubun geldiğini gören saldırgan bu kez koşarak kaçtı.